Biz böyle biliyoruz sanki yalnız bir insan bir insana bir şey verdiği zaman dünya malından sadakadır. Hayır. Sadakalar çoktur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde sen kendi mümin arkadaşının yüzüne gülersen senin için sadakadır. Emri bil ma'ruf ve nehy anil münker şimdi anlattık ya. Tövbeyi anlatmak, Allahu Zülcelal'in dinini öğretmek başka insanlara, bu da sadakadır. Senin irşadın bir insana namaz kılın dediğin zaman bu da sadakadır. Sen yoldan insanlara zarar edecek olan bir taş veya bir diken veya bir çalı ne varsa kaldırırsan gene o da sadakadır. Böyle sadakalar çoktur. Sadece böyle para vermek sadaka değildir. Bunlar hepsi bizim için sadakadır.